Yolda bir asfalt çalışmamız var. Bundan dolayı Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Hilmi Bakanımıza sonsuz teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Bu konuyla ilgili memnuniyetimizi son derece buradan duyurmak isteriz. Çatak Mahallesi İkizce bağlantı yoludur.
Çatak Köyü'nün Koçayna Mahallesi'ndeyiz. Köyümüzün yolu için çok herkese teşekkür ederiz. Yaptığı için. Bütün bakanlara, herkese memnunuz. Belediye başkanlara, Ünye, Ordu, Hilmi Bakanlara, herkese teşekkür ederiz.
Bakanımızdan Allah razı olsun, ekibinden, muhtarımızdan, bütün vatandaşlarından, cümlesinden Allah razı olsun. Vatanımıza, milletimize hayırlı olsun.
Çok güzel. Allah razı olsun Büyükşehir Belediye Başkanımıza. Kim sebep olduysa Allah cümlesinden razı olsun.